You think you're impenetrable?
Oha oha yapma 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 yapma. Tamam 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 yeter yeter.
See how you feel when this is eighteen inches deep inside.
Yeter.
Get the lube.
İçeri giriyoruz arkadaşlar.
Fuck the lube, get the dry dock.
üç, iki, bir.
The world thinks you're gay.
Show başlasın baba. Let's go. Geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan G T A beş, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün var ya, ortalık inanılmaz bir şekilde kızışacak arkadaşlar. Michael'ın en yakın arkadaşı şu an F B I binasında tutuluyor ve oradan hiç kimse onu çıkaramıyor, çıkartmak da istemiyor. İşkence bile yaptığını duyduk arkadaşlar. Şimdi Michael direkt gidip, bak şu an F B I binasının yakınındayız arkadaşlar. Burada aşağıda oturan bazı adamların yanına gideceğim ve oradan arkadaşlarını, o arkadaşı, yukarıdaki bu Michael'ın arkadaşını serbest bırakmalarını isteyeceğim. Bakalım nasıl bir cevap verecekler. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakın aşağıda oturuyorlar. Bakalım neler diyecekler. Hep beraber göreceğiz. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz.
Hey, Michael. David.
Manyak bir bölüm sizi bekliyor olacak.
Well, isn't this nice? You didn't tell me we were double dating. Sorry, guys. This burning hunk of love is all mine.
<laughs> Brilliant!
Şimdi buradan bu arkadaşı artık ne yaptı bilmiyoruz ama karanlık
Steve Haines and I, but you probably knew that already.
Sorry, your nameplate must have fallen off.
işler çevirdi büyük ihtimal. Hani bir kere bir suç istemiş, artık bırakın onu oradan.
Oh, I love it!
Rahat bir şekilde şey yapalım gibisinden konuşuyor herhalde.
I, I, I gotta remember to write that down. I'm gonna shoot you in your head, you lunatic.
Ee, biliyor çünkü işkence çektiğini yukarıda ama bakalım ne yapacaklar.
Andres?
Gülüyorlar bak, yapmak istemiyorlar. Yani işbirliği yapmak istemiyorlar.
We haven't shown a lot of your colleagues a whole lot of respect.
O yüzden Michael da işte buraya gelip de bir konuş. Oha!
Why don't you start with me, genius? You got it, pal.
Oğlum kafanı koparırım senin. Kafanı koparırım senin. Kafanı koparırım. Abi hareketi gördünüz mü adamın lan?
We have received intel that they're keeping Mister K at the local agency station.
Kafa abi hareketi gördünüz mü? Oğlum ben bunları yedim.
I just dealt with that guy.
The agency is stepping up their questioning because of your moronic antics down at the coroner's office.
Ben bunları yedim arkadaşlar. Kimse beni tutamaz. Kimse beni tutamaz. Bunların işi bitti.
We...
Arkadaşlar operasyon yavaş yavaş başlıyor.
Now, Trevor Phillips.
Buraya gelmemizi istediler.
Oh, you're crazy. I ain't calling him.
Geldik herhalde, burada bir operasyon şeyi yapacağız. Taktiği yapacağız. Aynen, bizimkiler de burada bak.
You know what? You better keep a low profile.
Hepsi burada. Hadi bakalım.
Yeah, I think I will.
İnşallah güzel bir şekilde her şey biter.
See you later.
Operasyon burada başlayacak arkadaşlar.
Who's that cagey motherfucker, huh?
Bizimkiler de buraya toplanmış zaten.
No, it's another cagey motherfucker, all right?
Helikopterle şundan bundan adamlara felaket bir aksiyon yapacağız arkadaşlar.
Not you. Hey, T, enough with the phone.
Hadi bakalım yavaş yavaş başlıyoruz. Helikopterimizi aldık. Nereye geçiyoruz bakayım bir. Büyük of, F B I binasına severiz. Başlıyoruz. Görevimiz başlıyor. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Yapıştırın baba, hadi bakalım. Şimdi F B I binasında o arkadaşı oradan nasıl çıkartacağız bilmiyorum ama en üst katlarından bir tanesindeymiş. Oradan basıp oraya geçmemiz lazım. Hadi bakalım. Yaklaşıyoruz yavaş yavaş da oradan nasıl bir giriş yapacağız bilmiyorum ama şu tarafa geçmemizi istiyorlar. Haritada orayı gösteriyor. Direkt oraya doğru gidiyorum. Şunun çatısında mı duracağım ki? <coughs>
I ain't exactly sure it's gonna be amusing.
Çok yakın. Yavaşla yavaşla. Burası değil. Burası değil.
I'm going in on the west side of the tower.
Neresi?
Get us in position.
Ha burası.
I'll drop. The wall.
Wow, ha buraya geçmem lazım. Okey.
You fuck around while I'm out there, I'll climb back up this rope and strangle you with it.
Tamam. Ne oldu? Ha atlı iniyoruz. Tamam. Operasyon başlıyor baba.
Yeah.
Yapıştırın beyinleri, hadi bakalım. İn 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 in. Of, operasyona gel. Operasyona gel. Yavaş yavaş iniyoruz. Nerede olduğunu bilmiyorum ama. Geldik geldik. Gördün mü, adamlar bana bakıyordu. Hangi katta olduğunu bilmiyorum ama inmemiz lazım arkadaşlar. Operasyon başlayacak, hadi bakalım. Geldik mi? Oğlum adamın ne suçu var lan?
Next, I'll be going so far up your ass, your tonsils will be playing shadow puppets. You think we can't do that? We can. It's in our guidelines.
Ya işkence çektiriyorlar, görüyor musun?
I don't know what you're talking about. I installed cinema equipment, not surveillance.
Grab his other arm.
No, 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 no.
Oo.
Oh, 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 oh.
You think you're impenetrable?
No, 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 no.
Oha oha yapma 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 yapma. Tamam tamam tamam, yeter yeter.
See how you feel when this is eighteen inches deep inside.
Yeter.
Get the lube.
İçeri giriyoruz arkadaşlar.
Actually, fuck the lube. Let's dry dock it.
üç, iki, bir.
The world thinks you're dead, Junior.
Show başlasın baba. Let's go.
You maybe wish.
Geliyorum.
Who the fuck is this? Terminate him! Close this problem right now!
Sakın yaklaşmayın.
Yeah, I can use a little backup here.
Yaklaşmayın.
Get me the safety team!
Hemen Franklin'e geçiyoruz. Franklin, operasyon başlasın.
I'm not.
Franklin'e geçiyoruz arkadaşlar. Of, sniper.
thirty-six four, I got you.
Görüşürüz.
K is high value. Use prejudice.
İşte bu. İşte bu. Ah. Vurdum vurdum. İşte bu. Reload time, reload time. Aldım bunu da.
We got a window C.
Camları bir kırayım.
Pull us out.
Çık çık çık.
They're extracting the asset.
Çıkın. Aldım aldım aldım. Çıkın siz yukarı, yukarı çıkın.
Hey, we need to be clear of this building.
Ee, Frank, Michael, Michael'a geçmem lazım.
Hey, Julie, I'm not leaving here till you shoot those guys.
Aldım aldım. Çok güzel.
So get
Oğlum helikopteri çıkarsana yukarı be.
You're gonna get us killed, you know that?
Öleceğiz öleceğiz oğlum.
Don't get angry, Michael.
Hadi gel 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 gel. Var mı başka?
That's it. Get us out of here.
Var mı başka? Yok galiba. <laughs> Çık lan çık.
We've attracted the attention of their air.
Oha, helikopterlere bak. Helikopterleri indirmem lazım herhalde. Aynen.
Coming at you, Franklin.
Bana geliyorlar. Aha düşürdüm bunu. Pilotu da vurdum. Bu gitti, bu gitti. Direkt. Oo, peşinden geri gidiyorlar, bakın sene. Arkasındalar. Oğlum ben bunları nasıl düşüreceğim be?
I don't want to
Hemen geçiyorum, öbürlerine geçiyorum.
disturb you, Mike, but you might want to do something about the choppers before we're blown out of the sky.
Kaç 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 kaç. Roket at, bir şey atın lan. Öldürecek bunlar bizi.
Oh, oh, shit! Shit! I'm gonna fall!
Abi çok pis geliyorlar peşimizden.
Your strap tank will be fine.
Kurtarmam lazım ama. İki helikopter arkamda. Ben Michael'a geçeyim en iyisi. Michael. Michael sendeyim.
I'm slipping!
Aksiyona bak baba. Bu gitti.
You're good. Sit back and enjoy the ride.
Kurtar bizi lan.
Oh, he may be old, but he's still got some teeth.
Gel gel gel. Ah be.
Fuck this! What the fuck is going on?
Beats me, pal. I'm just here to do a job.
Hadi. Aha pilot gitti.
Last one! Okay, T, take it back to the lot.
Bu da gitti. Kurtardım kurtardım tamam.
That's affirmative, squadron leader.
Devam et devam et.
Come in, Franklin.
Aldım ikisini de. <laughs> Operasyona bak.
This might be the time to make your exit. We'll talk soon.
Var mı başka? Bunlar düştü.
Who are you people?
That doesn't matter.
<laughs> Hallettik arkadaşlar.
They said they were government. I do home theater.
Efsaneydi be.
I'm not a...
Efsaneydi yemin ediyorum.
I don't care who you are.
Aşağıdan da gelebilirler ha, dikkatli olmamız lazım.
Then why are you doing this to me?
Hey, hold tight. I got some friends with the Bureau. They'll explain everything.
Başka yok değil mi? Bakıyorum da şu an aşağıya.
You saved me.
Araçlarla şundan bundan gelebilirler.
Thank you. Thank you.
Don't mention it.
The Bureau, F I B, they will make everything okay.
Temiz gibi herhalde ya. Başka kimse yok. Aşağıdan araba falan gelirse sıkıntı olabilir arkadaşlar.
I'm sure.
O yüzden çok dikkatli olmamız lazım.
Don't worry. They'll look after you.
The things those people did to me. I'm an American citizen.
Bayağı iyiydi ya, yemin ediyorum. Bayağı ama bayağı kötü oldu.
Yeah, well, that don't seem to matter too much. Hey, T, bring him down to the lot.
Geldiğimiz yere iniyor herhalde. Aynen. Aynen geldiğimiz yere iniyoruz arkadaşlar. İndir baba. İndirsene. Ha, yavaş yavaş iniyoruz aşağı. Oo, arabalar falan gelmiş. Dur bakalım. Evet çok yavaş indiriyor. Trevor çok yavaş indiriyorsun lan. O adamlar gelmiş. Baksana abi, birileri var burada. Dur bakalım. Oha, adam elbisesi, elbisesine falan bak. Geliyor geliyor. Bunlar nerede çalışıyor?
Oh, Jesus!
Herhalde adam burada, bundan kaçıracağız herhalde arkadaşlar. Dur bakalım.
Oh, shit.
Her şey belli olur.
Let's go.
Where are we?
Hey, go easy on him.
Thank you. Oh my, you saved me. Hey, hey.
Kaçırın bunu abi. Kimse görmesin.
Huh? No, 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 no.
Şimdi bütün F B I herkes bunun peşinde ya arkadaşlar.
Hey, hey, I said easy. Oh, come on, give the guy a break.
Oh, no.
Oğlum adamı işkenceden kurtardık. İşkenceye mi götürüyorsunuz lan?
All right, I'm gonna get out of this shit.
Trevor iyi kullandın ha. Helalım var yemin ediyorum. Adam.
Ha ha! In bed with the Bureau and a new running buddy.
Elbiseyi de değiştirdi bizimki.
Yeah, he's more of a protege.
Yeah, what, you gonna teach him to be old before his time?
Bak ilk başta geldi, gördünüz değil mi? Bana nasıl böyle pis laflar etti ve boğazından filan tuttu adam.
Yeah, to never grow up. Seems like a good kid. Michael, now look at this, huh? New city, new set of problems, but the idiots, ah, they stay the same.
Görevimi yaptım abim. Gittim oradan o adamı kaçırdım rahatlıkla. Mike, Tre- Franklin nerede bu arada be?
Yep, I guess.
Franklin de başka bir yere gitti herhalde.
All right, Trevor, I'll see you later.
Trevor'ı da alıp helikopteri götürüyor.
Oh, you better believe it, buddy.
Çok güzel bunlara. Bu üçlü var ya, efsane. Eğer böyle videoların arkadaşlar online olarak, yani gerçek kişilerle beraber, hani benim arkadaşlarla beraber oynamamı istiyorsanız bir beğeni butonu yapıştırırsınız artık arkadaşlar. Başka bölümlere görüşmek üzere. Büyük ihtimal bitti gibime geliyor. Mission Passed yazarsa şimdi yukarıda bitmiştir diye tahmin ediyorum. Halen bir şey yok. Bittik mi? Yes. Three Company. Güzeldi arkadaşlar. Çok güzel bir bölümdü. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer dediğim gibi böyle görevlerin gerçek kişilerle yapmamı istiyorsanız, yani gerçek konuştuğum arkadaşlarımla yapmak istiyorsanız, böyle oyundaki robotlardan değil, bir beğeni butonunuzu alırım. Görüşürüz. Bay bay.